Mes'ûd Bin Evs. Doğum tarihi kesin olarak belli olmayan ve hatta vefat tarihi ve zamanı üzerinde dahi ihtilaf bulunan ashab-ı kiramdan biri de Mes'ûd bin Evs'tir. Mes'ûd bin Evs, 2. Akabe biatından sonra İslamiyet'i kabul etmiştir. Bedir, Uhud, Beni Mustalik, Hendek, Beni Kureyza ve Medine devrinin tüm gazilerinde bulunmuştur. Hicri 6. yılda yapılan Hudeybiye musalahasına iştiraki hakkında bir kayıt bulunmayan Mes'ûd Bin Evs, aynı yıl içinde yapılan Hayber gazisinde büyük bir şecaat ve kahramanlık göstermiştir. Hicri 8. miladi 630 yılında Mekke'nin fethine kadar geçen zaman içinde gazvelerden başka birkaç seriyeye iştirak eden Mes'ûd Bin Evs, Mekke fethinde Beni Hazrec'in bayrağı altında Mekke'nin fethinde bulunmuştur. Mekke fethinden hemen sonra Beni Hevazin ve Beni Sakiflilerle yapılan Zorlu Huneyn gazvesine iştirak eden Mes'ûd Bin Evs, Taif muhasarasında bulunduktan sonra Resulullah'la birlikte Medine'ye geri dönmüştür. Hicri 10. yılda Resulullah'la birlikte veda hacına giden Mes'ûd Bin Evs radıyallahu anh, daha sonra Resulullah'ın irtihaline şahit olmuştur. Hz. Ebu Bekir'in devrinde mürtetlerle yapılan savaşlara her Müslüman gibi bizzat iştirak eden Mes'ûd Bin Evs, Hz. Ömer devrinde artık iyice ihtiyarlamış bir durumdaydı. Ancak Hz. Ömer devrinin en önemli olaylarından biri olan Mısır'ın fethine Amr İbni As'ın ordusunda bulunmak suretiyle iştirak etmiştir. Hicri 21. miladi 641 yılından sonra Mes'ûd bin Evs'in hakkında bilgiler kesilmektedir. Hz. Ömer zamanında vefat etmiş olduğu zikredilmektedir. Fakat İbn Kelbi, Mes'ûd bin Evs'in Hz. Ali zamanında Sıffin Savaşı'na katıldığını rivayet etmektedir. Bu iddia nazara dikkate alınırsa Mes'ûd bin Evs'in vefat tarihi kesin olarak tespit edilememektedir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.